Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda evde çocuklarla izleyebileceğiniz son on yılda çekilen yirmi beş Netflix içeriğini derledim. Hadi başlayalım. bir. Gezegenimiz iki bin on dokuz. Kavurucu çöller, dondurucu tundralar ve sonsuz okyanuslar gezegenin nadide doğal habitatlarında yolculuğa hazır olun. Mini dizi yedi yaş ve üzeri için uygundur. iki. Klaus Sihirli Plan iki bin on dokuz. Bencil bir postacı ile münzevi bir oyuncakçı arasında kurulan beklenmedik dostluk, soğuk ve karanlık bir kasabaya ihtiyacı olan her şeyi getirir. Film yedi yaş ve üzeri için uygundur. üç. Harry Potter Ölüm Yadigarları birinci Bölüm iki bin on. Harry Potter serisinin iki bölüm halinde çekilen son filminin birinci bölümünde Harry kalan hortkulları yok etmek üzere Hogwarts'tan ayrılır. Film on altı yaş ve üzeri için uygundur. dört. Harry Potter Ölüm Yadigarları ikinci Bölüm iki bin on bir. İşler umutsuz bir görünüm almaya başlarken Harry kendisine Voldemort'un zorlu becerileriyle boy ölçüşebilecek güçler veren bir sihirli nesneler üçlüsü keşfeder. Film on altı yaş ve üzeri için uygundur. beş. Lion iki bin on altı. beş yaşındayken annesinden alınan ve Avustralyalı bir çift tarafından evlat edilen Hintli bir adam biyolojik ailesini bulmaya kararlı bir şekilde memleketine geri döner. Film on altı yaşından büyükler için uygundur. altı. Aile Arasında iki bin on yedi. Fikret bir evlilik krizinin ortasında tuhaf bir tesadüf sonucu şarkıcı Solmaz'la arkadaş olur ve Solmaz'ın yakınında evlenecek olan kızının babası rolünü oynaması gerekir. Film on altı yaş ve üzeri için uygundur. yedi. Talihsiz Serüvenler dizisi iki bin on yedi. Uzun süre gizlenmiş aile sırlarını ortaya çıkarma arayışında olan bir karakterin sıkıntılar, badireler ve kötü kalpli Kont Olaf durmaktadır. Dizi yedi yaş ve üzeri için uygundur. sekiz. Rüzgarı Dinleyen Çocuk iki bin on dokuz. Bir fen bilgisi kitabından esinlenen on üç yaşındaki William Kamba, Malem'deki köyünü kıtlıktan kurtarmak için bir rüzgar türbini inşa eder. Gerçek bir hikaye. Film on altı yaşından büyükler için uygundur.
dokuz. Mega Zeka iki bin on. Zalim ve kurnaz Mega Zeka, suçla savaşan ezeli düşmanını kazara öldürünce kendini dünyayı yok etmeyi amaçlayan yeni bir düşman yaratır. Film yedi yaş ve üzeri için uygundur. on. Sitara Kızların Hayalleri Sönmesin iki bin yirmi. bin dokuz yüz yetmişlerde Pakistan'da geçen bu sessiz kısa filmde pilot olma hayali kuran on dört yaşındaki Pari, babasının onu yaşlı bir adamla evlendirme planından habersizdir. Kısa film genel izleyici için uygundur. on bir. Aykut Enişte iki bin on dokuz. Düğünü öncesi dükkanı soyulunca beş parasız kalan bir esnaf girdiği maddi sıkıntıdan ikinci bir aileye damat olarak kurtulmayı dener. Film on altı yaş ve üzeri için uygundur. on altı. Leylekler iki bin on altı. Junior ve Leylekler arkadaşları artık yalnızca paket teslimi yapmaktadır. Ancak çok özel bir bebek siparişi gelince bir istisna yapmak zorunda kalırlar. Film yedi yaş ve üzeri için uygundur. on üç. Madagaskar üç iki bin on iki. Afrika maceralarını tamamlayan Alex ve dostları New York şehrine dönmeye karar verirler. Hem de bir gezici sirkle birlikte seyahat ederek. Film yedi yaş ve üzeri için uygundur. on dört. Otel Transilvanya iki iki bin on beş. Mavis Jonathan'la evlendikten ve bebekleri Deniz doğduktan sonra Drakula torununun vampir olduğuna ve Transilvanya'da kalması gerektiğine dair kanıtlar arar. Film yedi yaş ve üzeri için uygundur. on beş. Grizzy ve Lemmingler iki bin on yedi. Kanada'da bir ormana hükmeden güçlü ve zeki Grizzy, eğlence meraklısı lemminglerle başa çıkmakta zorlanır. Dizi genel izleyici için uygundur. on altı. Mowgli Orman Çocuğu iki bin on sekiz. Ormanda hayvanlar tarafından büyütülen yetim bir çocuk tehlikeli bir düşmanla ve kendi insan kökenleriyle yüzleşirken kaderinin kontrolünü ele geçirir. Film on altı yaş ve üzeri için uygundur. on yedi. Mars Jenerasyonu iki bin on yedi. Uzay kampındaki uzay inekleri bir gün Mars'a seyahatin mümkün olacağına inanıp hayallerinin peşinden koşarken uzmanlar NASA'nın geçmişi ve geleceği hakkında konuşuyor. Film on üç yaş ve üzeri için uygundur.
on sekiz. Köfte Yağmuru iki iki bin on üç. Mucit Flint Lockwood icat ettiği makinenin yarattığı yemek şeklindeki Şempandes, Dekolektik, Deniz Anası Sandviç gibi mutant iblislerle mücadele eder. Film yedi yaş ve üzeri için uygundur. on dokuz. The B F G iki bin on altı. Küçük bir yetim kız iyi kalpli bir devle tanışır. Normalde kızı yemesi gerekirken bu dev her ikisine de korku salan ve sahiden ürkütücü bazı devlere karşı onu korur. Film yedi yaş ve üzeri içindir. yirmi. Turbo iki bin on üç. Dünyanın en müthiş yarış arabası sürücüsü olma hayali kuran sürat tutkunu bir salyangoz bir kazanın ardından müthiş bir hız kazanınca aradığı fırsatı yakalar. Film yedi yaş ve üzeri için uygundur. yirmi bir. Benj iki bin on sekiz. Bir oğlan ve kız kardeşi ciddi bir tehlikeyle karşılaştığında kararlı bir köpek onları kurtarır ve parçalanmış aileyi bir araya getirmeye yardım eder. Film yedi yaş ve üzeri için uygundur. yirmi iki. Tüm Engelleri Aşmak iki bin on beş. Kötü bir kaza nedeniyle olimpiyat hayallerine veda etmek zorunda kalan jimnastikçi Ariana Berlin, şifayı ve umudu hip hop dünyasında ve üniversite sporlarında bulur. Film yedi yaş ve üzeri için uygundur. yirmi üç. Shrek Sonsuza Dek Mutlu iki bin on. Peri Masalı serisinin bu dördüncü filminde kahramanımız Shrek artık bir dev gibi değil de sanki orta yaş krizi geçiren bir adam gibi hissetmeye başlamıştır. Film yedi yaş ve üzeri için uygundur. yirmi dört. Troller Kutlanacak Günler. Kraliçe Poppy, Bridget ve Bergenlerin hiç bayramı olmadığı fark edilince Çalı ve trollerin onlara bayram yaratması için bir plan yapar. Film genel izleyici için uygundur. yirmi beş. Şirinler Kayıp Köy iki bin on yedi. Şirine ile yakın arkadaşları gözlüklü, sakar ve güçlü, gizemli bir kayıp köyü hain büyücü Gargamel'den kurtarmak için yasak ormanın derinliklerine yolculuk eder. Film yedi yaş ve üzeri için uygundur. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Siz hangilerini beğendiniz veya hangilerini beğenmediniz yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Abone olup like atarak gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere, hayırlı Ramazanlar, evde kalınız.